Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Oğlak Burcu'nun niyetine kahvemi içtim, kapattım. Sizler de niyetinizi tutun lütfen. Yükseleni ve Ay Burcu Oğlak olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler. Niyetinizi tutun dostlarım. Evet. Şöyle göstermek istiyorum. Şu şekilde. Evet. Sevgili oğlaklar, neye kızdınız, neye sinirlendiniz, neye öfke duydunuz bilemiyorum ama ağzınız böyle köpürmüş, bazı şeyleri yutmuşsunuz, kendinizi savunabildiniz mi, fikrinizi karşıya açıklayabildiniz mi bilemiyorum ama çok sinirlendiğiniz, çok sıkıldığınız gözüküyor fincanınızda. Fener yanıyor dostlarım, hanenizin orta yerinde. Bu da haysiyet, itibar ve mutluluk anlamına gelir. İnşallah değer görecek, sevilip sayılacak, sözlerinizi ve fikirlerinizi kabul ettireceksiniz. Fikirlerinize saygı duyulacak inşallah. Yani bir şeyi, fikrinizi söylüyorsunuz fakat kimsenin umrunda değil gibi. Kendinizi güvende, garantide görmek, böyle bir yaşam alanınız olsun istiyorsunuz, arzu ediyorsunuz. Bununla ilgili olumlu gelişmeler olacak. Hane içerisinde iki kişi baş başa verip kararlar alıp ilerideki yaşamınızda çok önemli rol oynayacak ya da ışık tutacak diyelim olayların kararını alacaksınız. Onu görüyorum. Hane ortasında çok önemli kararlar var. Bununla ilgili olumlu gelişmeler olacak. Siz yeter ki kalbinizi ferah tutun. Sevgiyle kucaklayın. Gelen her olay Allah'tan gelir. Pozitif düşünün lütfen. Her türlü antlaşma, sözleşme, ikili ilişkilerde çok aktif bir döneme gireceksiniz. Özellikle altını çizerek söylüyorum. İkili ilişkilerinizde birazcık daha fevri davranabilir. Fakat zararını yine siz çekersiniz. Birazcık daha alttan almaya çalışın. Birazcık sakinliğinizi korumaya çalışın. Fikrinizi söylerken, kabul ettirmek isterken yanlış bir cümleyle bütün olayı bitirebilirsiniz. Sıkıntıya düşebilirsiniz. Sizin için söylüyorum ben bunu.
Muhasebeci, avukat ya da iş ortağınız varsa bunlarla görüşmeler yapacaksınız. Özellikle pazartesi, yani yarın, ben bunu pazar çekiyorum, pazartesi günü izlersiniz muhtemelen. Pazartesi günü bu işlerinizi yaparsanız daha başarılı olacaksınız. Söylediğiniz, konuştuğunuz şeyler karşı taraftan daha iyi, olumlu anlamda anlaşılacak. Onu belirtmek istiyorum. Çok alıngan olabilirsiniz. Bazı şeyleri gurur yapabilir, üzülebilirsiniz. Bir bardak suda fırtınalar koparabilirsiniz. Birazcık sakin olun dostlarım. Acele etmeyin. Tabii ki rahat bir yaşamınız olsun istiyorsunuz. Hayalleriniz birden gerçekleşsin istiyorsunuz. Fakat dünyanın böyle bir sıkıntısı var. Sıkıntılı bir ortam var. Her şey Allah'tan geldi. Yapacak bir şey yok. Hayatımız alt üst oldu herkesin tabii ki. Yetenekleriniz sayesinde ekmek kapısı açılacak dostlarım. Yani iyi bir zanaatkar bile olabilirsiniz. Oturun, neler yapabilirim, neler becerebilirim diye düşünün. Mutlaka bulacaksınızdır. Herkesin bir yeteneği mutlaka vardır. Bununla ilgili ek bir gelir oluşturabilirsiniz ya da bundan bir ekmek yiyebilirsiniz arkadaşlar. Asılsız laflar dedikoduya, iftiraya uğrayabilir. Kendinizi ve hakkınızı savunmak zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Siz ne kadar iyi davranmaya çalışıyorsunuz, karşı tarafı idare etmeye çalışıyorsunuz ya da komşunuzla olan diyaloğunuzda iyilik olsun diye söylediğiniz bir söz yanlış anlaşılabilir ya da aile içinde, akrabalar içinde yanlış anlaşılabilir. Böyle bir savunma yapmak zorunda kalabilirsiniz kendinizi. Gönül işlerinizde ise uzun bir birlikteliğe başlayabilirsiniz. Eğer kalbi boş bir oğlaksa, bayan ya da erkek beni izleyen fark etmez. Çok güzel bir ilişkiye başlama zamanı dostlarım. Yıldızınız tam yerinde, çok güzel yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Eğer ilişkiniz varsa, bir küs bir barışık gidiyorsa, bununla ilgili de bakın ikili ilişkilerinizde, iletişiminizde sıkıntı var bu hafta. Özellikle pazartesi konuştunuz, konuştunuz, konuşmadıysanız bir hafta lütfen susun. Bir hafta sonra bu önemli konuşmayı yapın. İkili ilişkinizin ileriye gideceğini ya da gitmeyeceği konusunda bir karar verin. Fincanınız onu gösteriyor.
Mutlu olacaksınız. Mutluluğu yakalayacaksınız. Fakat dediğim gibi güzelim derken güzel kurduğunuz bir cümlenin karşı taraftan yanlış anlaşılmasıyla her şey allak bullak olabilir, karışabilir dostlarım. Banka, kredi, borçlar gündemde olacak. Lütfen kötümser bakmayın. Allah yoluna koymuştur. Düzene girecek inşallah. Çok büyük bir darda, çok büyük bir sıkıntıda olabilirsiniz. Abla nereden gelecek bu? Ya da nasıl düzene girecek derseniz, yarının ne olacağını ne siz ne ben bilebilirim. Sadece burada öngörülerimizi söylüyoruz. Öngörülerimi söylüyorum. Lütfen nasıl düşünürseniz onu yaşayacağınızı lütfen unutmayın. Ağzınızdan çıkan her şey kaderiniz olacak dostlarım. Onun için biraz konuşmadan önce düşünün, taşının, ondan sonra konuşun. Cümlelerinize dikkat edin. Birilerini araya sokarak bazı işleriniz var. Yani bunu bir torpil gibi mi düşünebiliriz? Bir işe niyetleniyorsunuz ya da evinizde bir problem var, onu çözmeye çalışacaksınız. Bununla ilgili birilerini araya sokacaksınız. Bir kişiden alınacak bir yardım, bir omuz verme gibi düşünün bu olaya. Ve omuzlarınızdaki yük hafifleyecek, bir sevinç havası, hane içerisinde yaşanacak bir mutluluk var dostlarım. Akbabalar tepenizde uçuşuyor. Bakın şöyle göstermek istiyorum parmağımın altında. Çok sinirli, çok kızgın. Gelirinizi mi kıskanıyorlar? Evliliğinizdeki mutluluğunuzu mu? Sizi darmaduman etmek isteyen akbabalar var. Koskocaman bir akbaba görüyorum burada. Onun önünde de siz küçük bir kuş olarak bir mücadele veriyorsunuz. Hayatta kalma mücadelesi mi? Yaşamda dik durma mücadelesi mi? Artık beni izleyen bir Oğlak Burcu erkek ya da bayanı kendinize göre yorumlayın lütfen. Böyle bir durum var. Kendinizi ve evinizi, yuvanızı savunmak, korumak, malınızı, mülkünüzü başkalarına yedirmemek için bir mücadele vereceksiniz. Belki malınız, mülkünüz yok ama huzurunuz var. Bu da kıskanılıyor olabilir. Kimse kimsenin içini bilemez dostlarım.
Bir tulumba çıkmış. Eskiler bilir, bizim küçüklüğümüzde tulumbalar olurdu. Su çekerdik onlardan. Tulumbanın suları akıyor. Fakat tulumbayı çekmek için bir güce ihtiyaç vardır. Yani yorulacaksınız, emek vereceksiniz. Durduk yere gökten yağacak bir para ya da bir mal sahibi olmayacaksınız. Fakat emek vererek helalinden gerçekten bir rızık kapınız açılacak ve rızkınız geliyor dostlarım. Ayrılık yaşamış bir oğlaksanız eğer bir birleşme görüyorum. Tekrardan deneme, tekrardan yan yana gelme, olayların çözümü, sonucun aydınlık oluşu onu gösteriyor. Eğer eşinizden ayrıldıysanız bir birleşme, ortağınızdan ayrıldıysanız tekrar bir ortak yan yana gelip karar verip tekrar bir iş yapma, bu tür şeyler olabilir. Kendinize göre yorumlayın dostlarım. Tabağınıza da bakacağım. Tabaktan sonra tarota geçeceğim. Sizin için bir açılım yapmak istiyorum. Önümüzdeki günlerde Oğlak Burcu neler yaşayacak? Öngörülerimi söyleyeceğim. Nasıl bir davranışta bulunmamız gerekiyor? Neler yapmamız gerekiyor? Kararlarımızı verirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor dostlarım? Evet. Hane içerisinde tadilat mı var? Tamirat mı var? İnşaat işleri mi var? Siz ne yapıyorsunuz bilemiyorum. Havalar ısındı. Bu tür işlere mi girişmek istiyorsunuz? Eğer tadilat, tamirat, ev taşıma, bir yerden bir yere taşınma, yeni ev alma gibi durumlar yaşayabilirsiniz dostlarım. Biraz evle ilgili sorunlar. Bir eşya kaybı yaşayabilirsiniz. Paranız, altınınız, eşyanız çalınabilir. Fare çıkmış, sizi uyarıyorum. Dikkatli olun. Her şeyinizi böyle orta yerde bulundurmayın. Herkese göstermeyin neyi nereye koyduğunuzu göstermeyin. Dizlerinin üzerine çökmüş bir insan namaz kılıp dua ediyor dostlarım. Bir insanın sizin için arkanızdan çok dua ettiği, sizi çok düşündüğü gösteriliyor burada. Çok güzel çıkmış. Bir ipin üzerinden geçiyorsunuz. Yani bu ne demek? Siz sıkıntılı bir dönemden geçiyorsunuz dostlarım. Geçer miyiz abla? Kurtaracağız mı? Bu sıkıntı dağılacak mı derseniz, evet dostlarım, ipin üzerinde cambaz gibi geçiyorsunuz. İnşallah aydınlığa çıkacaksınız. Çünkü bakın şöyle, bakın şu parmağımın altında boşluk var. Boşluğun üzerinde ip gerilmiş. İpin üzerinde sizi görüyorum.
Harika gözüküyor. Görmüş olmanız lazım. Bir aydınlığa çıkacaksınız. Ferahtasınız. Bakın herkeste bir sıkıntı var. Yalana gerek yok dostlarım. Kim sıkıntı çekmiyorum derse zaten yalan söylüyordur. Bu pandemi bütün dünyayı, insanlığı kastı kavurdu. Yani gerçekten şu hastalık bitsin gitsin. Herkes bir rahata kavuşsun inşallah. Şöyle sizin için bir açılım yapacağım. Bakalım evliliğiniz, duygusal anlamda neler yaşadığınızı şöyle bir bakalım. Yaşadığınıza nasıl davrandığınıza bakalım. Evet. Tılsımların ikilisi çıktı dostlarım. Duygularınız karma karışık. Kafa karışıklığı çok. Maddi anlamda ve duygusal anlamda, şöyle göstermek istiyorum galiba ışık vuruyor. Duygusal anlamda dengeleri bir türlü tutturamadığınız. Kızgınlıklarınız var. Kırmızı şapka giydiğinize göre kızgınlıklarınız var. Birilerine kızıyorsunuz. Düşünüyorsunuz. Dengeyi sağlamaya çalışıyorsunuz. Fakat bunun şu anda bir vakti olduğu, dengeleri eninde sonunda yakalayacağınız gözüküyor. Fakat şu anda var olan durumu görüyorum ben. Evet. Kartların içerisinde en sevdiğim 4 karttan bir tanesi çıktı. Tılsıması. Gökyüzünden uzanan bir el var dostlarım. Bakın tılsımlar parayı temsil eder. Size para geliyor, onu gösteriyor. Eğer işiniz yoksa yeni bir iş, eğer işiniz olup da işim rast gitmiyor, para dengesini kuramıyorum, borcumu ödeyemiyorum gibi bir düşünceniz varsa Allah'ın izniyle gökyüzünden uzanan ve çok yakında olacak, altını çizerek söylüyorum, hızlı bir şekilde gerçekleşecek olaylarınız var para anlamında, bunu gösteriyor. Resmiyet, adli olaylar, polis, jandarma ile ilgili olaylar, mahkeme, bakın mahkemelik işleriniz varsa lehinize işleyecek bir mahkemeyi görüyorum. Eğer mahkemelik işleriniz yoksa resmi işler, nikah gibi düşünün. Bu tür işlerinizin olacağı, adli olaylarınızın olabileceği, adli olay yaşayan bir kişi varsa eğer hane içerisinde aklanacağı, lehinize işleyen olaylar yaşayacağınızı gösteriyor kartlarımız. Şimdi bir de şöyle işlerimiz için çekelim. Bakalım işler ne olacak?
Şimdi kafanızda devamlı maddi anlamda sorunlar olduğu için ısrarla kartlar maddi anlamda cevaplar veriyor. Evet. Kılıç Kralı çıktı dostlarım. Burada da orta yaş üzeri bir erkeğin size kızdığı, sizi eleştirdiği, bazı konularda hata yaptığınız konusunda sizi eleştirdiği, kızdığı, bu bir baba, amca, abi olabilir. %90 olabilir. Bu erkekten de yine destek alacağınız, ümidiniz yok ama hiç belki destek görmediniz şimdiye kadar maddi anlamda, manevi anlamda arada bir problem olabilir. Fakat destek göreceğinizi gösteriyor dostlarım işleriniz konusunda. Evet, şöyle bir de evet. Demir bir kıyafet giymiş bir asker görüyorum. Duygularını eline almış, tek başına atıyla yalnız başına gidiyor. Bir mücadeleye gidiyor. Duygularını eline almış. Duyguları belirtemiyor, duyguları açıklayamıyor, duyguları yutmuş, gözükmüyor duyguları. Fakat mantığınızla yapacağınız bir işte muvaffak olacaksınız. Bakın, mantıklı düşünün, birazcık ileriyi düşünün. Ticari hayatta olabilirsiniz, iş hayatınızda olabilirsiniz. Örneğin bir yerde çalışıyorsunuzdur, bir problem vardır iş yerinde. Biraz mantıklı düşünün. Kendinizde de bazı kusurlar vardır. Öz eleştiri yapın. Evet. Kafa çok karışık. İş hayatınızda bir şeyler var, karışıklık var, bir sıkıntı var. Bununla alakalı kafanızın karışık olduğu gösteriliyor. İnşallah bunu, bakın, hayalleriniz var. 3 aya kadar, bakın çok uzak bir tarihi göstermez. 3 aya kadar işinizle alakalı çok büyük kararlar alacaksınız. Uzaklara bakıyorsunuz. Hayaller var, hedefler var. Bunlarla ilgili çözümün 3 ay sonra birdenbire aniden hızlı bir şekilde gelişeceği gösteriliyor. Ve en sevdiğim 4 karttan birisi yine çıktı. Değnek ası, ilahi adalet. Hayatınızdan bazı insanları yaprak dökümü gibi çıkardığınız, güveninizi yıktıkları, size yamuk yaptıkları, hata işledikleri, fakat duygularınızın tekrar yeşereceğini ve dualarınızın kabulü, belki ah ettiniz birilerine, belki beddua ettiniz. Bunların kabulü ilahi adaletin işleyeceğini gösteriyor dostlarım.
Evet Oğlak Burcu arkadaşlar, kanalımı beğenip abone olursanız, takip ederseniz, beğeni tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben de emeklerimin karşılığını almış olurum. YouTube ailem çok hızlı bir şekilde büyüyor. Özel bakım yapıyorum. Açıklamalar kısmında Instagram hesabım var. Oradan bana ulaşabilirsiniz, mesaj yazabilirsiniz. Vereceğim telefon numarasıyla birebir konuşarak yarım saat sürüyor bakımımız. Hem kahve hem tarot, ikisine birden bakıyorum. Vereceğim telefon numarasıyla görüşüyoruz, konuşuyoruz. Mesaj atarsanız size mutlaka dönüyorum. Videolarımın altına yorum atarsanız çok sevinirim. Sizin fikirleriniz çok önemli. Siz çok kıymetlisiniz benim için. Çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Hoşça kalın.